Evet, şu anda bir kargo şirketinin önündeyiz. Yurt içi kargodayız. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar şu ellerinizi de bir görünecek şekilde eldivenleri ve maskeleri takılı bir şekilde. Evet, merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Fikri ben, şube müdürüyüm.
Evet. Fikri Bey,
Bu şirketin.
sokağa çıkma yasağı var. Bir virüs tehlikesi var. Buna rağmen çalışıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla şöyle, artık bu iş kamu hizmetine dönmüş durumda. Memleketin hizmetinde son sürat tüm gücümüzle, var gücümüzle devam ediyoruz.
Peki, sizi tanıyalım.
Ben Yurt Kargo çalışanıyım.
Evet.
Biz de efendim milletimize, insanlarımıza faydalı olmak için var gücümüzle her şey göze alarak çalışmaya devam ediyoruz efendim.
Teşekkür ederiz. Evet, size ben bir şey daha soracağım. Kargo götürdüğünüz zaman karşılaştığınız zorluklar ve kargo teslim ettiğiniz yerdeki şahıslardan talepleriniz nedir?
Şimdi şöyle, en başlıca talebimiz bir kere hoşgörülü olmaları. Yani anlayışlı olmalılar. Biz evlerimize gittiğimizde çocuklarımıza sarılamıyoruz. Kendimizi izole etmek durumundayız. İkincisi, müşterilerimiz mümkünse maskelerini takıp kapıları açsınlar. Zaten bununla ilgili şirketimiz yeni çalışmalar yapıyor. Yani imza kaldırıldı mesela. Telefona gelen bir kod ile kargoları teslim ediyoruz. Bu süreçte en başlıca beklentimiz anlayış. İkincisi, lütfen maskelerini taksınlar. Kendi sağlıkları için özellikle. Sadece bizim değil, kendi sağlık.
Hijyen diyoruz.
Tabii hijyen açısından.
Hatta mümkünse eldiven bile, değil mi?
Evet. Evet, mümkünse eldiven bile taksınlar.
Evet, söyleme.
Mümkünse de kargolarını içeri almadan kolilerini açıp içerisindekini alıp dezenfekte edip evin içine alsınlar.
Ha bak, bu çok önemli. Bunu bir daha tekrarlayalım. Diyorsunuz ki
Kargoları kapısına geldiğinde mümkünse koliyi açıp içindekinin mümkünse dezenfekte edip o şekilde içeri alsınlar. Dış kolileri sokmamalarını öneriyoruz evlere.
yani dış ambalajı sokmasınlar.
Kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ olun.
Peki.
Evde kalın.
Bir daha.
Evde kalın.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Yurt içi kargoya da başarılar diliyoruz.